Dikiş dikmeyi çok seviyorum ama kumaş türlerini bilmiyorum. Belirli oranlarda naylon karıştırılan bu kumaşlar hayvan bakımında çok iyi oluyor. Bu bir uyku tulumu, içi böyle sıcacık, polarlı, böyle yavru kedi içine girebiliyor ve çok seviyor. Şöyle kafa kısmı, burası da gövde kısmı ama tabii artık gerek kalmadı. Bunu da yıkayıp kaldıracağım. Aynı zamanda alez olarak da kullanıyorum. Böyle koltuklarımın yastıklarını buraya sıralıyorum duvara. Ve duvardan gelen soğuk engelleniyor. Hem de bir bütünlük oluyor ve yatak kirlenmiyor. Çünkü ne kadar dikkat etsek de sonuçta sokağa çıkıyorlar yavru kediler ve kirleniyorlar. Dışarıdan çamur getiriyorlar, pislik getiriyorlar, tüylerinde yabancı madde olabiliyor. O sebeple bu harika bir kumaş, koruyucu. E, alez almaktansa bence böyle bir uyku tulumu almak hayvanseverler için daha kurtarıcı diye düşünüyorum. Ve bulabildiğim bütün kartonları saklıyorum. Çünkü bunlar yazlık, kışlık depolamada çok iyi oluyor. Böyle gereksiz dekoratif eşyalarla evi doldurmak istemiyorum. Ayrıca bunlar yüksek maliyet ne yazık ki. Güneş çıktı, sıcacık. Bu klima burada kalacak. Böyle odayı sıcacık yapıyor, ısıtıyor. Bu da naylon karışımlı bir örtü. Kermesten alınmıştı. Ee, bana hediye geldi. Bu da çok işime yarıyor. Normalde çift kişilik bir yatak örtüsü bu. Bunu ikiye katlıyorum. Ve böyle bir yatak koruyucu yapıyorum. Çünkü yavru kediler çok hareketli oluyorlar. Böyle kıpır kıpır bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor, tırmanıyor, işte atlıyor, zıplıyor. O sırada e, istemediğimiz şeyler olabiliyor. Bazen çiş kaçırabiliyor. Onun için bu da böyle alez gibi oluyor. Şimdi görüyoruz böyle kedi e, videolarında, kedi fotoğraflarında hep minnak minnak, pembiş pembiş, böyle peluş peluş kediler. Sonra insanlar evlerine alıyorlar. Aa, bir bakıyorlar bu gördükleri manzarayla yaşadıkları hayat bir değil. İşte eve gelen kedi parazit döküyor, ishal oluyor, çişini kaçırıyor, kusuyor, ne bileyim hasta oluyor, salyası dökülüyor ve ne yazık ki işte sokağa terk etmeler başlıyor. Oysa ki böyle gerçekçi vloglar olursa, son zamanlarda görüyorum hep gerçekçi kedi vlogu diye. Bunlar çok faydalı olacaktır. İnsanlar neyle karşılaşacaklarını önceden tahmin edebileceklerdir, öngörebileceklerdir. Tıpkı aşı gibi, hani aşılanıyoruz, vücudumuz zayıf mikroplarla savaşıyor, sonrasında aynı duruma gelince daha güçlü oluyor ya, işte bu da öyle. Biz e, Ne olacağını az çok görebilirsek sonrasında hayal kırıklığına uğramayız ve sokağa terk edilen hayvan sayısında da ciddi azalma olur diye düşünüyorum. Benim gibi böyle çocukları büyümüş olanlar ve doğurmadığı çocuklarını evlat edinen hayvansever anneler için bir öneri. Yatakları korumak için, onları sıcak tutmak için harika ürünler bunlar.